Merhaba. <laughs> Beraber nereye gidiyoruz?
Amasra. Ben, benim sesim biraz kısık arkadaşlar. Çok fazla konuşmayacağım.
Hasta olacak, evet.
Konuşamayacağım. Aynen.
Hasta hasta götürüyoruz bir de gezdirmeye.
Aynen. Aynen. Babalar gününde bütün masrafları bana ait olan bir geziye çıkıyoruz.
Baba olmak kolay değil.
Değil.
Anneler nasıl bütün gece uyumamış, bakın surat görüyorsunuz.
Evet.
Baba olmak da ayrıca bir zor tabii. Kolay değil.
Bütün babaların kendine baba hissedenlerin birilerine babalık yapmış kişilerin babalar gününü kutluyoruz bu arada.
Evet, herkesin babalar günü kutlu olsun. Görüyorsunuz arka hep yeşillik. Ankara'dan çıktık çünkü. <laughs> Artık Bolu'dayız.
Belli oluyor.
Daha önce bahsettik mi hatırlamıyorum ama bir kahvaltıcı var. Bizim çok sevdiğimiz, sürekli gittiğimiz. Bolu'da Mengen'de. Mengen Çiftlik Et kahvaltı. Sıralaması bu olmayabilir isminin ama.
Mengen et çiftlik mangal. Kahvaltı isminde geçmiyor diyorum normalde.
Evet, isminde hiçbir kahvaltı geçmiyor. Biz oraya da çok şans eseri bulmuştuk.
Evet.
Amasra'ya daha önceki gelişimizde kahvaltıcı arıyorduk. Sonra Can internetten buldu. Şans eseri oraya gittik ve o zamandan beri en sevdiğimiz kahvaltıcı oldu kendisi. Üçüncüye mi gidiyoruz şimdi?
Evet.
İlk gittiğimizdekini anlatayım hemen bir önce hızlıca. Hava böyle e, karlı ya da karanlık, yani böyle hatırlamıyorum. Yağmurlu falan da ama. Ya yağmurlu ya karlı da hatırlamıyorum. Kapalı yere girdik, böyle ortada kocaman bir şömine var. Etrafında dört beş tane masa var. İçeride ısınmış köy ekmeği kokusu geliyor. Hemen oturduk, böyle bir çay içtik falan. Zaten üşümüşüz, hava da soğuk. Ondan sonra bir kahvaltı geldi ama hani böyle ben geldikçe geliyor ama böyle hani şey e, hani çok ayrıcalıklı bir kahvaltısı yok aslında diğer yerlerden ama e, o ilk gittiğimiz ambiyans da çok iyi olduğu için hani havada böyle karanlık kötüyken bir anda içeri giriyorsunuz, şömine yanıyor falan filan.
Geldikçe geliyor. Geldikçe geliyor.
Bayağı güzeldi yani. Ondan sonra ilk gittiğimizde de hamileydim. Yedi Göllere gitmiştik o zaman gezmeye. O zaman gitmiştik. O zaman da dışarıda oturtturmuşlardı bize. Bakalım şimdi gittiğimizde nasıl olacak? Önceden ilk gittiğimizde hatırlıyor musun ne kadardı, şimdi ne kadar oldu?
Bana kalır. O zaman seksen falandı ya.
Kişi başı seksenmiş o zaman.
Evet. Sonra gittiğimizde de yine o kadar. Hadi seksen beş falandı, doksan falandı. Şimdi ben yer ayırttırmak için sordum. Yer ayırmıyorlarmış maalesef. Çünkü gerçekten hani gelen çok fazla var. Zaten Ömür Akkor diye bir gezi, e, gezgin gurme var. Kendisi de İstanbul'da ve Bursa'da restoranlar sahibi.
Adlı restoranın sahibi. Ona göre Türkiye'nin en iyi kahvaltılarından biri zaten orası. Hatta en iyisi diye geçiliyor. Ee, zaten dediğim gibi dışarıdan çok fazla gelen olduğu için hani adamların rezervasyon gibi bir derdi yok. Ve adamlar tabii tabii bir de adamların zaten hep belli ürünleri var.
Zaten masalar illa doluyor.
Her sezon o ürünler değişiyor mesela. İşte atıyorum kışa doğru Ekim aylarında bal getiriyorlar. Kestane balı. Bolu'da kestane ağaçları çok olduğu için. Ama yazın da mesela atıyorum yazın yine e, Ağustos gibi kendi yaptıkları reçelleri getiriyorlar. Böğürtlen reçeli, yine kestane reçeli, değişik şeyler getiriyorlar. Belli dönemler o ürünler de değişiyor zaten. Sucukları falan kendi yaptıkları sucukları kullanıyorlar. Ya adamların zaten rezervasyon gibi bir derdi yok. Velhasıl kelam şu son dönemdeki bütün zamlar, bütün artan fiyatlar onları da etkilemiş. Kendi ürünleri, doğal ürünleri de kullandıkları için. Ben arayıp rezervasyon için sorduğumda fiyatı da söylediler. yüz kırk lira dediler kişi başı. <clears throat> Yani şöyle söyleyeyim, ben kahvaltıyı çok fazla severim. İstanbul'da da Ankara'da da çok fazla kahvaltıcıya gittik. Şehir dışına gittiğimizde de çok fazla kahvaltıcıya gittik. Gerçekten benim için de Türkiye'nin en iyi kahvaltılarından biri. Belki de en iyisi. Yani biraz beni de çekindi.
Ne oldu Mavi? Seni çekelim Mavi. Geldik. <laughs> Yolda Mavi durmadığı için artık e, videoyu bırakmak zorunda kaldım. Yanına geçtim. Beraber arkada oturduk. Zaten bir yarım saat sonra falan gelmiş olduk. Şimdi geldik. E, şimdi de kahvaltıyı beklerken Mavi de keşif yürüyüşüne çıktı. O çıkmışken biz de onun peşinden yürüyoruz böyle. Acıktık değil mi?
Kahvaltı etmeye gideceğiz.
Mavi'yi bıraksak yola kadar iniyor. Çok sinirli.
Etraf böyle işte.
Etrafta çekelim şöyle. Yemyeşil. Şimdi buradayız. Gelmiş bile bir şeyler. Şöyle bir etrafı çekeyim. Evet, ilk geldiğimizde hemen şu karşıdaki kulübe gibi bir yerde yemiştik. Tam olarak orada yedik. Sonra geldiğimizde şu masada yedik. Buradan su akıyordu böyle yanında. Gayet güzeldi. Şimdi hava yağmurlu olduğu için böyle. Yediğimiz yerleri gösteriyordum.
Evet, ilk geldiğimizde burası.
Evet, ilk geldiğimiz burasıydı. Ortasında böyle şömine var. İkinci de şurada yedik.
Aynen.
Şimdi küçük, küçük yerde yiyeceğiz. Hadi yiyelim bakalım.
Ama porsiyonları azaltmışlar.
Evet. Tabaklar böyle değildi.
Evet. Daha büyük eski tabaklardı. Yalnız bazlama sıcak sıcak.
Evet, sıcaklarımız da geldi.
Yumurta var, patates kızartması, ekmek kızar, yumurtalı ekmek var, peynir kızartması var, ee, sigara böreği var, menemen var.
Aha, aha, aha.
Böyle kahvaltımız. Aynı önceki gibi o zaman. Sadece porsiyon küçük diyorsun. Aslında porsiyon da aynı gibi ama bilemedim.
Porsiyon da çok şey değil gibi, küçük değil gibi. Bir tek şeyi hatırlayamadım. Sucuk var mıydı öncekinde ya?
Hatırlamıyorum ben de. Yoktu herhalde.
Ben var gibi hatırlıyorum ya. Yoksa biz mi ekstradan söylemiştik?
Hmm, olabilir, bilmiyorum ki. Evet, şimdi yemek yiyeceğiz. Acıktık. Afiyet olsun.
Bak bu kaymak.
Hı.
Bu kendi eski kaşarları. <clears throat> Tereyağı.
Hı hı.
Soslu zeytin.
Hı hı.
Bunlar portakal reçeli.
Portakal. Hı hı.
Reçel sanki bir çeşit daha yapıyorlardı.
Hatırlamıyorum valla.
Bak bu pekmez değil mesela. Kestane balı. Yo. Kuşburnu marmelatı. Burada da peynir çeşitleri var.
Hı hı. Peynir bir sürü var.
Hı.
Hadi yiyelim artık soğumadan.
Lor var. Aynen. Yiyelim.
Evet, iklim değiştirdik <laughs> ve Amasra'ya geldik artık.
Hava nasıl sıcak.
İnanılmaz sıcak ve gerçekten denize girilir yani.
İnsanlar gelip giriyorlar zaten.
Evet. Şimdi ben ne yaptığımızı anlatayım.
Hı.
Kahvaltıcıdaydık. Kahvaltıdan sonra e, Maviş'in uykusu geldi dedik herhalde.
Evet.
Emzirdim, hemen yatırdım. Kucağımda salladım. Hemen koltuğuna koydum.
Hı hı.
Ve bir saat boyunca falan uyudu.
Evet.
Yarım saat kalmıştı buraya gelmemize. Yani tam Bartın'dayken Mavi uyandı.
Hı hı.
Oradan da buraya yirmi dakika falan sürüyor arabayla. Geldik, hemen arabamızı park ettik. Sahil kenarında ücretli otopark yerleri var.
Evet.
üç saate on beş mi yirmi lira mı?
on beş.
üç saate on beş liraymış. Şimdi pazarın içinden doğru yürüyoruz. Şeye doğru gideceğiz.
Kaleye doğru gidiyor.
Kaleye gideceğiz. Karşımızda da şu an gene deniz var. Arkamızda da şu an deniz var.
Aha.
Burası yarımada olduğu için. Barış Akarsu heykelini de gördük.
Rahmetli Barış Akarsu çok severim. Amasra içinde yazdığı bir şarkı var. Gerçekten şarkı yazılacak kadar var.
Her geldiğimizde gelirken onun playlistini açıp öyle geliyoruz.
Aynen öyle.
Zaten çok seviyoruz.
Dizisi de vardı Yalancı Yavrum. iki üç defa bitirdim ben onu.
Evet ya.
İnternetten internetten bitirdim. Hulusi vardı orada bir tane babasını oynuyordu.
<laughs>
Barış Akarsu. Ha işte burası ya. Aynen.
Deniz. Şimdi biz daha önce Amasra'ya gelip buradan da çok paylaşım yapmıştık.
Gerçekten.
Tamam.
Şuraya elimi göstereceğim. Şurası.
Evet.
Tam orada fotoğrafımız da var.
Evet, yine gideceğiz.
Yine oraya gideceğiz. Şu tam şu evin arkasında da şey kalıyor. Köprü kalıyor.
Evet, Kemere Köprüsü.
Arkası da zaten kale diye geçiyor.
Aha. Aslında şu evlerin bulunduğu, karşı taraftaki evlerin bulunduğu yer zaten. Bak en köşesinde kalenin kalıntıları var zaten.
Evet, devam ediyor. Komple bunun çevresi kale diye geçiyor zaten.
Kale Bizanslılar döneminde, Cenevizliler döneminde ve yine Osmanlı döneminde e, kullanılmış. Ve burası Fatih Sultan Mehmet için çok özel bir yer. Buraya tepeden bakıp burası dünyanın göz bebeği, yani Çeşmi Cihan demiş. Uzun zamandır da adı insanlar arasında Çeşmi Cihan olarak da geçiyor zaten. Ve gerçekten çok güzel bir yer. Hani e, zaten altı bin altı yüz nüfusu var. Çok küçük bir sahil kasabası. Ama çok tatlı güzel bir yer.
Şöyle çekeyim manzarayı da.
Şimdi Ağlayan Çınarı tarafına çıkacağız.
Yollarını da anlatalım birazcık.
Evet.
Yolları da inanılmaz bir şekilde virajlı.
Evet.
Aynı şeydeki gibi. Karadağ'daki gibi.
Kanada. Aynen, Gizem zaten ona çok benzetti.
<laughs>
Şimdi şöyle, eğer Ankara tarafından geliyorsanız zaten dağlardan gelmek zorundasınız. Bolu'ya çıkıyorsunuz önce. Ondan sonra Bolu, daha doğrusu Ankara'dan yukarı doğru çıkıyorsunuz Cankurtaran, ondan sonra Bolu'ya doğru iniyorsunuz. Daha sonrasında Zonguldak üzerinden geldiğiniz için ormanlık yollar olduğu için döne döne geliyorsunuz zaten dağlar arasından bir ormanlık bir yol. Ama yollar çok güzel. Şöyle hani iki, ikişer şeritli iki tane yol. Ee, etrafınız çok yemyeşil, o açıdan yavaş yavaş gezebil-, gelebileceğiniz bir yer. Biz tabii birazcık daha zaman önemli olduğu için hızlı geliyoruz. Ama temiz yollar, yani öyle bir sıkıntı yaşayacağınız yollar değil.
Gezelim mi, ne dersin?
Hadi başlayalım.
Hop.
Canımı yakıyor veda sözlerin, yanarım yanarım
Aşk ile yanarım yoluna.
Şurada bir cami vardı, oraya gitmiştik. Kilise cami.
Fatih değil miydi?
Ha.
Böyle yollarda dar dar, minik çok tatlı bir yer. Şimdi geldik, köprünün oradayız. Burası köprü.
Hı hı.
Bunun gerisi komple yarımada ve kale olarak geçiyor.
İki tarafı da kale zaten bunun.
Evet. Şurası da bir ada. Oraya ulaşım yok.
Tavşan Adası.
Aynen, Tavşan Adası. Şimdi oranın manzarasının çok güzel gözüktüğü bir yere de gideceğiz hatta.
Aynen.
Burada da yazıyor üstünde. Hemen yanında. Şöyle. Ne kadar güzel gözüküyor. Dur şuraya bakana kadar. Şurası çok hoş gözüküyor.
Anne.
Derdim içimi derdim var, sen de olmazsan ben de gülmek isterdim. Ey gözlerim damlasa beddua edeceğim suyun.
Hemen köprünün altında yanında böyle bir şey var. Merdivenler var. O merdivenlerden böyle fotoğraf çekilip manzarayı da izleyebilirsiniz. Eh, giriyoruz kaleye doğru.
Kale Köprüsü Bizans döneminde yapılmış, yani Romalılar döneminde yapılmış bir köprü. Genişliği yaklaşık altı metre.
Bir saniye şunu çekmem gerek. Çok güzelmiş. Çok pahalı ama çok güzel. Evet.
<laughs> Genişliği yaklaşık altı metre.
Hı hı.
Uzunluğu da yirmi altı küsür metre olan e, bir köprü. on üçüncü on dördüncü yüzyıllarda bir şeyden geçiyor.
Restorasyondan.
Restorasyondan sonrasında da iki bin on üç iki bin on dört yılında karayolları tarafından restore ediliyor. Amasra, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on üç yılındaydı. UNESCO Geçici Miraslar Listesi'ne alınan bir şehir aslında.
Hı.
Evet. Çok küçük bir ilçe ama çok güzel bir ilçe.
Şimdi ağlayan ağaça çıkıyoruz aslında.
Aynen. Ağlayan, ağlayan ağaç.
Onun alt, onun e, etrafında da bir şey var.
Küçük bir kafeterya.
Evet. Oranın manzarası da Tavşan Adası'nı falan görüyor. Çok güzel.
Evet, ilk geldiğimizde orada biz yunusları da görmüştük.
Evet, çok güzel.
O ağlayan
Bakalım şimdi görebilecek miyiz? Geldik şimdi tepeye.
Evet.
<laughs> Değil mi mavişim?
Ağzı burnuna bak ya.
Tepeye geldik. Burada bir işletme var demiştim ya.
Hı hı.
Bir tane sade soda var. Bir tane limonlu sodaya on yedi buçuk lira ödedim ve şu an içime oturdu.
Kardeşim almasaydın sana zorla mı satıyorsun?
Ay ben çat diye açtım. Ne bileyim yani ben on lira falan bir şey tutar zannettim. Nasıl yani? on yedi buçuk mu dedim? on yedi buçuk. on yedi buçuk. on yedi buçuk.
on yedi buçuk.
<laughs> Tam olarak muhabbetimiz bu oldu yani. Açtığım için de bir vermedim. Yoksa gerçekten almazdım yani. Bırakırdım o anda. Ne kadar sinir bozucu ya. Gerçekten oturup şurada manzaraya karşı sadece soda içiyorum. İçtiğim soda da şu yani.
Everything.
Neyse size de güzel manzarayı göstereyim şimdi. Mavi. <laughs> Muhteşem manzara. Tavşan Adası.
Sodamızı içtik on yedi buçuk liraya. <laughs> İki tane sodayı. Şimdi gidiyoruz.
Sağ olsun, tam yaklaşık on yedi dakikadır on yedi buçuk lira diyor bize.
Ama ne yapayım, içime oturdu. Aycan'la onu konuşuyoruz. Şimdi oradan kalktığımızdan beri ben uzun zamandır hesap ödemediğim için bilmiyorum yani.
Evet. Sen bana bir...
Her gün zam geliyor bir şeylere ama ben alışmıyorum, alışamıyorum.
Tabii.
İnsanlar hani bir yerde kabulleniyor ya. Yani ya beş yüz lira falan tamam olsun. <laughs> Hani
Sen daha kabulleniş aşamasına gelmedin.
ben henüz o aşamaya gelmedim.
Evet, şimdi Fatih Camii'nin arka tarafına geldik. Bu gördüğünüz yer şapel kısmı aslında caminin. Ee, bu cami aslında sekizinci dokuzuncu yüzyıllarda Bizanslar tarafından e, Ortodoks Kilisesi olarak inşa edilmiş bir yer. Fakat bin dört yüz altmış yılında Fatih Sultan Mehmet burayı e, fethettikten sonra e, camiye çeviriyor. Ve e, şu anda hala cami olarak e, varlığını sürdürüyor. E, Cuma hutbelerinde burada hala cuma hutbeleri kılıçla veriliyor. Zaten bakın burası şapel, e, minare kısmı camiden ayrı bir şekilde. Normalde biliyorsunuz Türk mimarisinde genelde e, minareler camilere birleşik şekilde yapılır veya işte atıyorum caminin duvarlarına birleşik bir şekilde yapılır.
Hı hı.
Fakat burada tamamen ayrı. Buranın şapel olarak varlığı da bir kendini koruyor zaten.
Şimdi caminin ön tarafına doğru yürüyüp geldiğimiz yola geri çıkacağız. Minik bir rehber var burada da. Şıpıdık şıpıdık terlikleriyle, kıyafetiyle hiç uygun değil ama olsun. <laughs>
Yolu gösteriyor.
Şimdi o sütunun olduğu yere geldik. Merdivenler çok böyle güvenilmez olduğu için merdivenlere tutunup kenarla yürümek zorunda kaldım. O yüzden çekemedim inerken.
Burası yine Cenevizliler döneminde yapıldığı söylenen fakat tam tarihini bilinmeyen bir kule. yedi metre uzunluğunda hem gözetleme için hem de aydınlatmak, gemilere yön göstermek için yapılmış bir kule ve böyle etrafında kendine ait de bir çıkıntısı var. İskele gibi aynı zamanda. Doğal bir iskele. Genelde daha çok genelde daha çok gemilere yol göstermek için ve gelen gemileri gözetlemek için yapılmış bir yer. Teşekkür ederim babacığım.
Tekrar çekelim kuleye. İnsanlar var diye çok konuşmak istemedim. Ve denize gittikleri için onları da çok çekmek istemiyorum.
Evet.
Özel hayatı ihlal etmeyelim.
İnsanlar denize giriyor. Biz burada piştik piştik. Şimdi şuradaki küçük merdivenleri kullandık ve buradan yukarı çıkacağız.
Hı hı. Burası Amasra'nın pazarı. Aynı zamanda şey havası da var. Yazlık yerlerdeki pazar havası da var burada.
Aynen öyle.
Ee, böyle incik boncuklardan tutun magnetlere ve el yazması, el e, yapması ürünlere de rastlayabiliyorsunuz. Her türlü ürün var. Biz de bakalım şimdi bir şeyler bulacağız ve alacağız. Değil mi?
Evet bakalım. <laughs> Evet, biz önce pazara girdik.
<coughs> Yani çarşıyı gezdik.
Çarşıya girdik. Çarşıdan bir şeyler aldık. Ondan sonra da çarşıdan hemen çıkıp sola dönüp, sola dönüp sonra sağa dönüp hemen şeye geliyorsun.
Deniz yani.
Deniz kenarına geliyorsun. Deniz fenerine geldik şimdi.
Evet.
Böyle uca kadar yürüyüp geri döneceğiz.
Peki önceden burası nasıldı onu anlat.
Burada böyle bir sürü duvar vardı.
Şöyle göster.
Komple şu çitlerin olduğu yerler duvarlardı ve hepsinin üzerinde işte Barış Akarsu vardı, sözleri vardı.
Scooby-Doo bile vardı bak, hatırlıyorum mesela.
Böyle bir sürü yazılı duvardı yani. Hatta bizim burada gene fotoğrafımız var eski e, Instagram'dan şeyleri paylaştıklarımızı bakarsanız orada bulabilirsiniz bir sürü. Burada fotoğraf çekinmiştik. Gezdiğimiz yerlerin aynılarını gezdik geçen geldiğimizde.
Aynen öyle.
Hiç farklı bir yer gezmedik.
Aynı lokumdan yine aldık mesela. <laughs>
Evet. Hep aynı yerlerdeydik. Zaten çok sıcak olduğu için bu rota bile bizi çok yordu.
Evet.
Yani baktığımızda üç saat falan bile gezmemiş oluyoruz. Ama her yeri bitirmiş oluyoruz. Şimdi <laughs> elin gözüküyor aşkım, dur.
Heh.
Tam oradaki beyaz çıkıntı deniz feneri. Bir de şuradaki. Bu da karşı tarafındaki. Buraya kadar gidip yürünüyordu işte. Bu tarafta hep bloklar vardı böyle, yazılar vardı. Şimdi onları kaldırmışlar. İşte burada bir inşaat var. Yürüdüğümüz yerde aynı böyle. Galata Port gibi. <laughs> Denizin kenarından böyle yürüyorsunuz.
Aynen öyle.
Şurası da yarımadası zaten. Komple böyle bir küçük bir Amasra gezisi yapmış olduk. Yarım gün bile sürmeden. Sen nasıl buldun bu geziyi anlat, sonra da noktalayalım artık.
<coughs> Vallahi ben önce şu an midye dolma yemek istiyorum. Onu yedikten sonra daha güzel olacağım muhtemelen. Ya gezi güzeldi ya. Ben özellikle kahvaltı kısmından çok zevk aldım. Gerçekten hani
Ha, kahvaltı hakkında hiç konuşmadık bu arada ama kahvaltıyı da söyledim. İlk başta porsiyonlar küçükmüş gibi geldi ama hani insanın ilk görünce gö- böyle gözü doymuyor ya.
yok.
Öyle oldu bize. Biz hatta küçük tabaklardakilerin yarılarını bitirdik, bitiremedik bile.
Bitiremedik. Aynen öyle. Çoğunu bitiremedik. Hani en başta evet kahvaltıyla başladığımız için bence gerçekten güzel bir başlangıçtı ve o başlangıçta Gezinin geri kalan devamını çok etkiledi. Ben Amasra'yı çok seviyorum ama hani gerçekten buraya geldiğimizde bir rakı balık veya atıyorum bir balık, bir kalamar, bir bira veya ne içiyorsanız gerçekten burada bir balık yemeniz gerekiyor. Çünkü çok taze, fiyatlar da çok uygun. Yani tava hamsinin şu an fiyatı yüz kırk lira. Yani bir tava hamsiyle de çok rahat iki kişi doyabiliyor. Bir salatanızla belki yanında içeceğiniz şeylerle beraber en fazla iki yüz elli liraya kalkabilirsiniz. Bunlar alkol olmadan söylüyorum.
Var bunun mesela porsiyon altmış liraydı, altmış beş liraydı falan.
Aynen, şeyi de yüz yetmiş liraydı tavası.
O yüzden çok Hı hı. O yüzden çok pahalı değil aslında, oturup şey yapabilirsiniz ve herkes böyle özgürce denizin kıyısında denize girip e, birasını içip oturuyor.
Evet.
Hiç kimse hiç kimseye bakmıyor, bir şey söylemiyor.
Evet.
Gayet hoşuma gitti o yani. O yüzden oralarda çok video çekip böyle insanları rahatsız etmek istemedim. Güzel bir gezi oldu bizim için. Biz çok beğendik.
Benim için de güzel. Aynen. Hasta olmasaydım daha zevkli olurdu bence.
Sadece mavişimiz, evet mavişimiz yoruldu sadece çok.
Şimdi de arabada yavaş yavaş gideriz. Yine Bolu üstünden Ankara'ya döneceğiz.
Şöyle birazcık manzaraları çekelim.
Çekelim.
Şurada da manzara var aslında ama çekemiyorum. İnşaat olduğu için.
Uzun süre sonra deniz gördüm.
Evet. En son Karadağ'da.
Bir ay geçmedi.
Nasıl bir yer geçmedi? Nerede gördün?
Karadağ'da işte.
Hı. Evet, Karadağ'da görmüştük en son denizi.
İstanbul'da gördüm.
Annem. Seni burada yürütemeyiz ama bak denizin kıyısındayız annem.
Al aşkım. Abi.
Kayısı?
Hı.
Hı.
Çocukları susturmanın en güzel yöntemi bu.
<laughs> Yemek.
En sağlıklı yöntemi de aynı zamanda.
Evet, şimdi artık yavaştan geri dönüş yoluna geçtiğimiz için belki arabada çekemeyiz.
Evet.
Mavi uyur bir şey olur. O yüzden şimdi burada kapanışı yapacağım. Bu gezi için sana teşekkür ediyorum. Tekrardan Babalar Günü'nü kutlayayım.
Sağ ol canım.
O zaman ne diyeyim?
Bizi beğendiyseniz.
Bizi beğendiyseniz <laughs> videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aynen, sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Umarız size çok çok daha güzel videolar çekeceğiz. Hem yurt içi hem yurt dışı rotalarını. Bundan sonra yavaş yavaş size atacağız.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizi öpüyoruz.
Kendinize dikkat edin. İyi günler.
Hoşçakalın.
Bay bay.